Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Uncharted Drake's Fortune'un 5. bölümüyle, oyunumuzun ise 8. bölümüyle karşınızdayım. Bugün Batık Şehir isminde bir bölümde kaldık gençler, bildiğiniz üzere. Elena ile buluştuk. Düşmanlardan kaçmaya çalışıyoruz. Geçen bölümde biz de yakalanmıştık arkadaşlar ama kaçmayı başardık. İsterseniz yavaş yavaş başlayalım. Batık Şehir'de kaldık ve devam diyoruz Batık Şehir bölümünden. 5. bölümler, ilk bölümler kısaydı. Bu bölümler çok da kısa değil arkadaşlar. Evet, burada kaldık. Şimdi bir su botumuza, deniz motorumuza isterseniz binelim arkadaşlar. Buna biniyoruz. En son burada kaldık. Evet.
Anlamıyorum, bir koloni nasıl büsbütün öylece tarihten silinir?
Fren yapmak için, geri gitmek için yuvarlak kare diyor.
Galiba misafirlerimiz var.
Arkadaşlar güzel.
Varili vur.
Varili vur diyor. Vurdum. Güzel. Arkadaşlar bunları vurmamız lazım. Çünkü bunların üstünden geçersek öleceğiz yani.
Buraya ne olmuş böyle?
Buraya ne olmuş böyle diyor.
Tamamen sulara gömülmüş.
Güzel. Arkadaşlar güzel. Böyle böyle vuracağız arkadaşlar. Varilleri vuracağız. Ne taraftan gideceğiz?
Arkamızı kollaman gerek.
Arkamızı kollamamız lazım. Elena ile vuruyoruz arkadaşlar. Sam'le değil bu arada. Farklı kişiyle de oynayabiliyorsunuz. Sam'le oynamıştık Uncharted 4'te bildiğiniz üzere. Aynı şekilde bunda da böyle oynayabiliyoruz. Son anda vurdum arkadaşlar. Son anda. Güzel. Güzel. Nereden vuruyor? Oo. Arkadaşlar orada sıkıntı. Nerede o? Güzel. Vuralım arkadaşlar bunları. Batık şehir bölümündeyiz. En son burada kaldık. Güzel. Çok güzel, evet. Güzel. Çok güzel.
Ve atlıyoruz. Hoppa, atladık. Şimdi nereden gideceğiz?
İşte orada.
İşte orada diyor.
Evet, şimdi bir giriş yolu bulmamız gerek.
Evet, şimdi bir giriş yolu bulmamız gerekiyor arkadaşlar.
Geçmişte İnka hazinesiyle ilgili bir şey duymuştum. Sen şimdi bunun...
Lütfen bu hikayelere inandığını söyle.
Sadece diyorum ki...
Şimdi bir yer bulmamız lazım arkadaşlar.
Burada kötü bir şey olmuş. Koca bir koloni öylece kaybolamaz.
<laughs> Evet.
Sen nasıl açıklarsın?
Koloniler varmış gençler burada. Koloniler varmış. Şimdi nereden gideceğiz? Bir dakika. Hemen gitmemiz lazım. Şimdi şurada bir giriş yolu bulmamız lazım. Herhalde buradan gideceğiz. Evet, iniyoruz. Evet, iniyoruz. Buradan gideceğiz. Güzel, bir yerlere geldik.
Görünüşe göre o halatla karşıya geçebiliriz.
Şimdi görünüşe göre o
Gidip bir bakalım.
Ben jet ski'nin başında bekleyeceğim.
halatla karşıya geçeceğiz gençler.
Kuleye ulaşmamızı sağlayacak bir yol bul.
Evet, kuleye ulaşmamızın bir yolunu bulacağız. O iple geçeceğiz gençler oraya. Halatla geçeceğiz. Evet. Sürüş mekanikleri arkadaşlar hani çok yani bir fena değil. Açıkçası çok da kötü de değil. O kuleye ulaşmamız için halatla karşıya geçeceğiz. Güzel. Havaya uçurdum. Oo. Arkadaşlar bunu hemen bulmamız lazım. Güzel. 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 O oley. Vurduk arkadaşlar. Güzel. Şimdi buradan hemen mermilerimizi gençler, yakın dövüş yaptığınız zaman daha fazla cephane bırakıyorlar. Bilginiz olsun. Yani cephane istiyorsanız yakın dövüşle etkisiz hale getirmenizi tavsiye ederim size. Güzel. Güzel.
Başlıyoruz.
Güzel, iki tane, ikisini de kafadan vurdum. Güzel. Güzel. Çok güzel, evet. Oo arkadaşlar bu silah çok iyi. Yukarı mı gidiyoruz? Evet. Buradan gideceğiz galiba. Yok. Hayır. Heh. Güzel. Çok güzel. Arkadaşlar bir dakika. Buradan büyük ihtimalle. Galiba buradan. Başka bir geçiş yolu yoksa buradan. Yok, buradan değil. Demek ki. O zaman arkadaşlar şimdi Elena o motoru, deniz motorunu yanında oraya iple çıkacağız. Başka türlü olmaz o. Ama oraya nasıl gideceğiz? Yani evet. Bu taraftan mı gideceğiz, o taraftan mı? Buna bakmamız lazım. Sürüş mekanikleri dediğim gibi fena değil arkadaşlar ama tabii bir arabanın falan da güzel geldi ama Uncharted 4'ün tabii daha da iyi, daha da geliştirilmiş. Onu size söyleyeyim. PlayStation 3'ten tek farkı şu. Sadece grafikler, görseller ve birkaç fiziksel mekanik sadece değişmiş arkadaşlar. Onun dışında çok böyle bir değişiklik yok. Onu da size söyleyeyim açıkçası. Evet. Hayır. Hayır. Buradan gitmeyeceğiz. Şimdi. Tamam, buradayız arkadaşlar. Hayır, ne oluyor? Ya yanlış yapıyoruz ya.
Heh. Şimdi ne taraftan gideceğiz arkadaşlar? Buradan da değil. Ne taraftan? Bence ben anladım arkadaşlar. Bu taraftan gideceğiz. Evet. Buradan gideceğiz. Evet. Buradan gideceğiz. Güzel. Oradan oraya nasıl zıplayacağız ama? Yok. Oradan oraya zıplayamıyoruz. Güzel. Güzel. Çok güzel, evet. Şimdi geldik buraya. Bu kapıyı açtık. Bizim için çok iyi oldu, evet. Elena geldi arkadaşlar. Kuleye doğru. 9. bölüm. 9. bölüm kuleye doğru. Süper.
İyi misin?
Evet. İyi misin? İyiyim. İyiyim. Ve kuleye doğru. Güzel. Süper. Arkadaşlar süper. 9. bölüm kuleye doğru bölümü. Güzel. Çok güzel. İyi gidiyoruz. Kuleye doğru. Bölümler çok uzun değil arkadaşlar. Uncharted 4 gibi. 1-2 bölüm dışında diğerleri çok uzun değildi. Güzel. Bunları da vurmamız gerekiyor. Güzel. Arkadaşlar hayır. Bir tane roket atar var orada. Onu vurmamız lazım. Hayır. Güzel.
Süper. Hayır arkadaşlar, o roket atarı benim görmem lazım. O roket atarı bulmamız lazım. Güzel. Şu an su motoru kullanıyoruz arkadaşlar. Deniz motoru. Son anda vurdum arkadaşlar. Hayır. Göremiyorlar bizi. Galiba. Vurdum. Süper. Arkadaşlar vurdum. Ağırlıkları vuracağım. Arkadaşlar tamam. Ağırlıkları vuralım ya. Tamam, ağırlıkları vuralım. Güzel. Çok güzel. Ağırlıkları vuralım. Tamam. Süper. Çok güzel. Tamamdır. Ve buraya geldik arkadaşlar.
O kuleye ulaşman gerek. Seninle nakliye binasında buluşuruz.
O kuleye ulaşman gerek. Seninle nakliye binasında buluşuruz diyor arkadaşlar. Elena gitti. Arkadaşlar nakliye binasına gideceğiz. Elena ile de oynadık arkadaşlar. Elena ile de oynadık. Bakalım farklı karakterle de oynadık. Güzel oldu.
Harika.
Oo. Hayır.
Aman ya. İşe yarar.
Hayır ya. Mermim kalmadı ya. Mermim kalmadı arkadaşlar. Mermim kalmadı. Güzel. Arkadaşlar.
Hayır. Çık çık çık. Arkadaşlar hayır. Arkadaşlar silahımız yok ya. Güzel cephanemiz yok. Farklı karakterlerle de oynamak arkadaşlar. Güzel, benim çok hoşuma gitti. Farklı karakterle de oynamak. Şimdi kuleye doğru bölümündeyiz. 9. bölüme geldik. Hızlı ilerliyoruz. Arkadaşlar sıkıştık. Hayır. Bunu bulmam lazım arkadaşlar. Güzel. Güzel.
Olamaz. Ah, siktir. Olamaz.
Arkadaşlar böyle yakın dövüş yapalım. Güzel. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Şimdi burada hemen buradan geçebiliyor muyuz? Geçemiyoruz. Kuleye ulaşacağız. Nakliye gemisinde buluşacağız dedik. Su motoru ile, deniz motoru ile arkadaşlar. Bir dakika. Hemen şu çok iyi bir silah. Bunu alalım. Şu anlık bir fena değiliz gibi. Ne taraftan gideceğiz? Yani şuradan gideceğiz arkadaşlar. Tamam. Buradan bir yerden gideceğiz artık, değil mi? Hop. Yok. Ama orada bence buradan gideceğiz ya. Güzel.
Çok güzel, evet. Kuleye doğru gidiyoruz. İzlemeyi, like atmayı unutmayın. Devam gelecek arkadaşlar. Uncharted 1, 2, 3 PlayStation 4'e Remastered olarak çıkan. Şimdi ne tarafa doğru gideceğiz? Ha, bu tarafmış. Hayır. Yapma, yanlış yaptık ya. Hemen bir daha çıkalım. Arkadaşlar hızlı hızlı bir daha çıkalım. Bu taraftan hemen çıkacağız. Ya düşüyorum. Acele etmeyeceğim. Sakin. Acelemiz yok. Şimdi sağdan mıydı, soldan mıydı? Bu taraftan. Güzel. Çok güzel, evet. Arkadaşlar güzel atladık. İyi oldu. Güzel. Güzel. Hayır. Hayır ya, orada bir tane roket atar var. Arkadaşlar o roket atarı benim bulmam lazım. Atladım.
Kapana kısıldı.
Hayır.
Güzel. Güzel. Ay, mermimiz bitti ya. Güzel. Arkadaşlar şurada belli mermiler var. Hemen almamız lazım. Hareketleri daha iyi. Çok güzel.
Acısı sabaha çıkacak.
Çok güzel, evet.
Kolay oldu.
Güzel. Şimdi nereden gideceğiz arkadaşlar? Ne taraftan gideceğiz şimdi? Şimdi buradan gidebiliyor muyuz? Evet, buradan gideceğiz. Büyük ihtimalle buradan. Bunu boşuna koymazlar çünkü. Hayır. Tamam. Şimdi anladım. Şimdi çıkacağım. Bir an anlayamadım ama şimdi oldu. Tamam. Güzel. Kuleye doğru. Süper. Güzel ilerliyoruz.
Biri daha.
Birisi daha. Bir tane daha. Güzel. Ne taraftan gideceğiz şimdi anlamadım ki. Hayır. Tutunduk bari. Tutunduk arkadaşlar. Ha. Oraya mı gideceğiz? Güzel.
Yok, o taraftan değil ya. Bu taraftan gitsek. Bu taraftan gitsek. Büyük ihtimal bu taraftan gideceğiz. Öyle görülüyor. Evet, güzel. İyi çıktık. Kuleye doğru. Güzel. Uzi'miz var silah olarak. Güzel. Uzi'm, evet, çıktık kuleye. Ve kuleye doğru gidiyoruz. Halatımızla içeri girmeme izin ver diyor Nate. Tamam. İçeri girmeme izin ver. Güzel.
Geri çekil.
Ve evet.
Pekala. Limana giden bir yol bulalım.
Limana giden bir yol bulalım.
Umarım tekne oradadır.
O nakliye binası. Arkadaşlar ilerliyoruz. 10 nakliye binasındayız. 8-9'u bitirdik. Şimdi 10'dayız. Arkadaşlar buradan devam edelim. Video çok uzun olmasın. Yeterli arkadaşlar. 2 bölüm bitirdim gençler. Batık Şehir ve bu şekilde Batık Şehir'i bitirdik. Güzel oldu ve 9 kuleye doğru bölümünü bitirdim arkadaşlar. Burada bırakalım. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. 10. bölümden devam edeceğiz. Nakliye binasından. Takipte kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Buradan devam edeceğiz.